Merhabalar, Hayriye Mutfağı'ndan herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı pazarlar diliyorum. Değerli takipçilerim, sizinle şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim. Aslında biraz fazla koydum ama şekeri fazla olduğunu düşünüyorum. Bir büyük bardakla koydum. Birazını alalım Hayriye Mutfağı'ndan. Kaşık kullanarak. Çünkü üstü çikolatalı ve kakaolu bir ıslak kek yapacağız sizinle. Hayriye Mutfağım'dan. Biraz daha ilave edeceğiz. Çok az böyle. Biraz daha ilave edeceğiz. Üstüne isterseniz pudra şekeri ve Hindistan cevizi de kullanabiliriz. Güzel bir kek. Altı beyaz, üstü kreması. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle 3 tane yumurtam var arkadaşlar. 3 tane yumurtamı şekerle çırpıyorum. Değerli takipçilerim. Hayriye Mutfağımı izleyip tariflerimden haberdar olun ve değerli abonelerimize
Aşkım biz o
biraz yorumlarda özellikle bayanlardan
cesur
ve beylerden usluplu ve
aşkın
itinatlı
dağının eteğinden bir türlü
olanlara da teşekkür ediyoruz.
Halbuki iste ömrümü,
Ben emeğime ve yoluma devam ediyorum ve çünkü
iste yoluna
1600 kusur abonelerimle Hayriye Mutfağım'dan Bismillahirrahmanirrahim.
seni.
Şekerimizi böyle çırpıp arkadaşlar fırınımızı yakalım, ısınsın. Bir pazar keki ama hep böyle meyveli, yani fazla meyve kullanmıyorum ama Ramazan'da daha çok kayısılı falan kesip küp küp kullanmıştım. Maya hoş bir kek olmuştu ama ıslak kek çoktandır yapmıyorum. Ve sona da koyabiliriz. Açık olduğu için açmışım daha önce. Açık olanları bir kullanalım şöyle arkadaşlar. Değerli takipçilerim.
Gördün mü aşkım, bu masum rüyanın sonunda
Bir tane de vanilya kullanıyoruz. Vanilyayı üstüne de kullanabilirim arkadaşlar.
Halbuki
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çünkü çikolata kakao sütüyle onu biraz karıştırıp birazcık da irmik kullanacağım üzerine. Çok değil. Zaten kakao un kıvamında arkadaşlar. Şöyle bir açmak için ılık sütüm var. Pardon, suyum var. Süt de koyacağım bu arada. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Yumurtalar hafif dolapta soğuyor. Bunu bembeyaz yapıyorum robottan. Beyazını önce şekerle çırpıp ama şimdi
Halbuki iste ömrümü, iste gönlümü, iste
ıslak kekin zaten Bismillah. Biraz iki zahmeti olduğu için kaşık kullanarak çırpıyorum.
vereyim.
Böyle de bir sütüm var değerli takipçilerim.
Sigarayı bıraktım,
Bismillah. Fırına vereceğiz. Şimdi yağımızı hazırlayacağız.
tutamadım neyleyim. Acına yandım özledim.
Kek biraz az koku yapsın diye biraz içine biraz dışına da böyle bir vanilya kullanıyoruz.
Beklermiş gördün mü aşkım?
Ayva falan kullanmadım arkadaşlar. Biraz meyveli çabuk bozulma olur. Dolaba sürekli çıkar koy çıkar koy. 2 günde 3 günde bir kek çayınızın yanına veya kahvaltınızda tüketebileceğiniz keyifle güzel bir kek olsun istedim Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. Şimdi hemen mutfağıma giren olmadan ben şöyle biraz yağımı da kullanayım. Borcamı da yağlayayım.
Aşık oldum, azan oldum,
Buna çok fazla aşırı derecede yağ koymayalım arkadaşlar. Çünkü ıslak kek olacak. Biraz hafif bir süt koyacağım için yağ fazla alt tabana birazcık süt gezdireceğimiz için doğal olarak
Bakmaya yanlış yerde çok
ve lütfen videolarımızda art niyet farklı bir şey aramayalım ve her işte duygusallığa değil yolumuzda Allah'ın izniyle güzel yemek sunumumuzda kadınlar, biz kadınlar itinalı bir şekilde
Yürüdüm aşkım her yolu,
hem mutfağımızda hem kendimizde yanlış bir şey olmaz.
anladım her gün yağmuru.
Kendimizle alakalı,
Sen sen diye
ailemizle alakalı hiçbir şüpheye yer yok.
hasret ki bu, sanki Tanrım'dan hediye.
Yani kendi evimizde çalışarak kendi yapmış olduğumuz şeyleri, güzel şeyleri hep birlikte paylaşmak dileğiyle diyoruz. Şimdi unumuzu ölçelim değerli takipçilerim.
Azar azar böyle ölçülü çırpıyoruz. Çok büyük kaseyi kullanmadım.
Yaban durma, sar sevgini sevgime.
Hayriye mutfağımda.
Hiç aklımdan çıkmıyorsun, müptelanım bilgine. Sevmelere utanırdım, çekinirdim de bakmaya.
Geniş tabi
Yanlış yerde çok arındım, kader yazdı kaderime.
bu camı tercih ettim, borcamları. Geniş borcamda daha bir rahat çırpabiliyoruz arkadaşlar.
Kara gözüm derdim ama kahverengini içme.
Hayriye mutfağımda.
Evim ocağımsın dedim ya, orada kandım her rengine. Yürüdüm aşkın her yolu, aramadım ellerine. Anladım her gün yağmuru, ağladım sen sen diye.
Şimdi çırpacağımızı alacağız. Çırpmaya devam Hayriye mutfağımda.
Bu öyle bir hasret ki bu, sanki Tanrım'dan hediye. Senle kavuştum yurduma, sensiz bu hayat benim olur.
Biraz sütümüzü, ümrüğümüzü, bir kaşık kakaomuzu, biraz çikolatamızı da üzerine soğutup dökeceğiz arkadaşlar.
Uzan da yat öldürme.
Böyle göründü. Çünkü camın
Generation. Herkese hit müziği.
Future generation.
diğer büyük borcamları almadım, büyük kapları.
Daha çok küçücüksün. Yeni bir hayat var önünde. Kendini bilirsen yürütürüm yol seninle.
Ve fırınımızı yakalım. Güzel bir kek olacak. Üstünün sosunu hazırlayacağız arkadaşlar.
Yeni doğmuş bir bebek, yeni açmış bir çiçek gibi.
Şimdi sosunu da buna hazırlayacağız ve tenceremize koyacağız.
Bir ömür var önümde, yaşarım istediğim gibi.
Bazen sıkılırsın, bazen bunalırsın hayattan.
Biliyorum ben böyleyim,
Yeter ki iste, sakın kopma hayattan.
farkındayım seninleyim.
Bu ıslak kek olduğu için vanilya giriyor. Hiçbir zaman limon veya meyve kullanmıyoruz bu ıslak keke. Üzerine de hemen sosunu hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi fırınımızı yakacağız. Sosunu hazırlayacağız.
Evet. Güzel bir kek olacak, ıslak kek Hayriye Mutfağımdan. Beni izlemeye devam edin.
Bir gün her şey değişir. Anlamak zor gelir bazen. Bir gün her şey değişir. Yenilmek zor gelir zaten.
Benim hayallerim var. Beni bitmeyen umutlara. Sen yalnızım, sessiz oldum sokaklarda.
Bazen sıkılırsın, bazen. Yeter ki iste, sakın korkma hayattan.
Farkındayım.
Sabah biraz ferah oluyor ama mutfakta hemen üzerimize daha rahat bir şey giyeceğiz. Isınınca havalar ısınıyor. Evde, içeride hanımlar. Hepimiz öyleyiz tabii. Gömlek ne kadar rahat olsa da illaki tişörtlerimizi hazırlarız mutfakta. Evet. Bu böyle ısınacak ve şu anda sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Sosu için biraz daha şöyle, biraz da pudra şekeri koyacağım arkadaşlar sos için. Çok şeker koymaya gerek yok. Pardon, çikolata koyacağım. Biraz da böyle, biraz da çikolata koyacağım. Bu yeterli arkadaşlar. Sütümüzü koyuyoruz. Şöyle. Sos için. Bununla da hafif ıslatacağız. Pasta gibi olacak hafif. Islatmadan da böyle ıslatmaya da gerek yok ama işte çok az hamur oldu. Bence sos için ancak yeterli kalmış. Bir bardak böyle. Kasemi yıkamadım. Şu an su yok çünkü kekimin şeyi var içerisinde. Bismillah. Böyle de bir şeker. Sosunu hafif kaynatacağız tabii ki. Yani içerisine un girmiyor. Biraz imrik giriyor değerli takipçilerim. Böyle bir vanilya kullanıyorum. Vanilyamız az oldu. Güzel koku yapsın. Şimdi imriğimizi koyacağız. Kakaomuzu koyacağız. Tenceremize hazırlayacağız. Sadece çikolata koyacağımız için minnacık bir yağ böyle. Hafif sıvı yağ. Ya pasta tarzında olacak ama çok güzel bir kek. Hayriye Mutfağı'nda.
Evet. Böyle eriyecek. Kakaomuzu koyalım. İmriğimizi koyalım. Güzel bir kek. Pasta tarzında arkadaşlar. Aslında çikolatanın şekeri yeterliydi ama şeker az olur diye. Evet, imriğimiz böyle taş gibi olmasın. Altı kek olduğu için biraz daha azaltalım. Şöyle yarım bardak yeterli arkadaşlar. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Böyle de bir imriğimizi koyduk. Hayriye mutfağımdan kakaolu, imrikli, bakın çikolatalı. Ama bunu kaynatma esnasında, olma esnasında da ne yapıyoruz? Hayriye mutfağımdan ustalara taş çıkartacak. Ne yapıyoruz? Birazcık bizim yağ veya tereyağı çeviriyoruz. Evet. Şimdi bismillah kakaomuzu koyuyoruz. Çikolatamızı, kakaomuzu falan koyduktan sonra çikolatamızı koyacağız. Bismillah. Zaten un tarzı veriyor. Biraz da imriğimiz var. Çok dönmeyecek kadar böyle katı olmasın. Dikkat edelim lütfen. Bunu açmak için birazcık ne yapıyoruz? Birazcık ılık su açacağız. Açacağız ve karıştıracağız. Böyle bir sıcak suyumuz var. Ilık sıcak suyumuz. Zaten sütümüz biraz hafif soğuk gibi olduğu için böyle bir tenceremize koyacağız ve en son çikolatamızı koyuyoruz arkadaşlar.
93.4. Herkese hit müzik.
Kakaomuzu, imriğimizi böyle güzelce koyduk. Bu kaynadıkça koyulaşacak arkadaşlar. Böyle. Bunu koydum zaten üzerine ıslak kek oluyor. Islak gibi pasta kek oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizde. Bunlar güzel bir şekilde yıkanacak. Fazla bir bulaşığımız da yok. Hayriye mutfağında. Dev gibi görüyorum kendimi. Acayip önlük de almadım. Çünkü bunun modeli böyle arkadaşlar. Modeli böyle. Ekranda bizi daha bir çıkarsın, sorun değil. Artık dert etmiyoruz. Evet, biz yemeğimizin, pastamızın, kekimizin pasta tarzında. Evet. Şimdi bunu koyacağız hoca, böyle pişireceğiz. Kaynayacak.
Kaynayacak. Güzel sütümüzü de güzel değerlendiriyoruz. Buraları böyle temizliyoruz. Kalan sütümüz dolabımızda olan böyle değerlendiriyoruz. Vanilyamızı bunları kaldırıyoruz. Buraları temizliyoruz. Çikolatamızı açacağız. Açmadık şu anda. Açmadık. Ve burada hep birlikte keki hafif kürdanla, kullanmamış kürdanla böyle sonra üstündeki çikolata sosunu koyacağız. Çikolatalı imrikli sosunu koyacağız. İmriğimizi fazla koymadık gördüğünüz gibi. Sürekli kaynatılacak aslında arkadaşlar. Yağ yanıma almam lazım.
Tutulacak sözüm de yok benim. Unutulacaklar kapıya dayandı. Senin bir hesabın varsa bile
Evet, şöyle bir bizim yağ var. Böyle tereyağdan kalma biraz bizim yağın arasına koymuştum. Bunu kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tereyağını kullanayım.
Aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme söylesene. Unuttun mu beni?
Evet, çikolatamızı da aldık.
Kimse yerime sevdi mi seni? Gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme
Evde çikolatanız yoksa hafif keke koyduğumuz şekerden de biraz koyabiliriz. Kekin şekerini azaltıyoruz ki biraz üste koyduğum kaymasın diye. Onun için çikolatamızı az kullanıyoruz. Profiterol yapınca yapmak için almıştım. Ve kekimize de kullanacağız. Bunu kullanınca da birazcık tereyağı, bizim yağ neyi tercih ederseniz daha parlak, daha güzel oluyor. Üzerine de Hindistan cevizi kullanabilirsiniz.
Kimse yerime sevdi mi seni? Gölgelerine aldı mı seni? Şunu bir yüzüme yüzüme
Evet, biraz suyumuz taştı. Tadını da zaten hafif şeker tat vermiş arkadaşlar. Böyle biraz şeker koydum yarım bardakta. Böyle bir çikolata da yeterli geldi. Bir kaşık gelecektir eminim. Evet, çikolatasını da koyduk. Yağını koyacağız. Biraz da yağ koyacağız. Koyulaşmaya başladı arkadaşlar.
Bak, etrafına bak. Görürsen benim kadar seven durma git ya. Bizi durma ya. Savur küllerimizi hatta öyle git.
Siz isterseniz yağ tercih etmeyebilirsiniz. Birazcık yağ parlaklık veriyor. Şöyle
Belki döner dedim elinde çiçeklerle hep aralık bıraktım uykularımın kapısını.
böyle bir yağ.
Sen
Böyle bir yağ koyuyoruz Hayriye Mutfağı'ndan. Bakın tereyağı sarı.
Sevdanın kıymetini bilmiyorsan eğer, olsan ne olur ki bu dünyada aleme cihan. Aşktan yara almak diye bir şey varsa eğer, bendeki
Çok az ılık su koyup açabiliriz arkadaşlar.
reva. Kalp kıymeti
İmrik güzel.
olsan ne olur ki bu dünyada en âlâ sultan. Aşktan yanmak diye bir şey varsa eğer, bendeki duruşun darma duman.
Evet, içine suyunu da. Şimdi altını kapatacağız.
Bak, etrafına bak. Görürsen benim kadar seven durma git ya. Bizi durmaya. Savur küllerimizi hatta öyle git. Unut onu artık dediler senelerce.
Evet, güzel bir kıvam oldu arkadaşlar. Şöyle bir Hayriye Mutfağımdan koyunca anlarsınız. O kadar güzel oldu ki imrik de var içerisinde. İmriği de aşırı koymadık çünkü taş gibi olur diye. Çikolata var, kakao var, imrik var, süt var arkadaşlar. Bunu kekimizin üzerine koyacağız. Ve güzel bir kek olacak. Şimdi dolabımıza koyacağız. Böyle soğuyacak Hayriye Mutfağımdan ve kanalımdan. Şimdi üzerine dökerken, birleştirirken görüşmek üzere. Kekim de kızarsın Hayriye Mutfağımda. Bu iki vlog video olabilir arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Hayriye Mutfağımdan hayırlı kalın. Tariflerimi izleyip abone olup yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Her şey gönlünüzce olsun Hayriye Mutfağımdan. Bir soslu, kremalı ve Ve imrik çikolatalı imrikli kek tarifiyle ve görselliğini de paylaşacağım Hayriye Mutfağım'dan. Hoşçakalın.